Merhaba arkadaşlar, güncel ilanları takibe devam. Şimdi geldik Gelir İdaresi Başkanlığı. 820 tane personel alıyor. Türkiye'nin birçok şehrinde bununla ilgili bir sınav yapacak. Hemen şöyle bir bakalım şartlara. Arkadaşlar Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Ankara'da 50 tane personel alımı yapacak. Antalya'da 26 personel, Ardahan, Artvin, Aydın'da 10, Balıkesir'de 15, hemen hemen Türkiye'nin birçok şehrinde, Bursa'da büyük şehirlerde 40, Diyarbakır'da 10, Düzce, Edirne, Elazığ, Antep'te 15, Hatay'da 15, Gümüşhane, Hakkari, İzmir, İstanbul, İstanbul'da 250, İzmir'de 35, Maraş, Kırıkkale, Kocaeli 25, Konya 20, yani toplamda 820 tane personel alımı yapılacak. Peki bu personel alımı nasıl yapılacak? Arkadaşlar en fazla 5 şehir seçebiliyorsunuz. KPSS 2024 sınavına girmiş olmalı. A grubu sınavınız olması gerekiyor. Şöyle devam ettiğimiz zaman 20 Nisan 2025 günü saat 13.45'te Ankara'da ÖSYM Elektronik Sınav Merkezi'nde sınav olacak. Sınav 13.45'te başlayacak demiş. Şöyle detaylara bakalım. Peki hangi bölümler başvuruyor? En az 4 yıllık lisans eğitimi veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakülteleri ile bunlara denkliği yetkili makamlarca kabul edilen 4 yıllık fakülteler 65 puan istiyor arkadaşlar. Sınav başvurusu ön başvurular 14-20 Şubat 2025, nihai başvurular 6-12 Mart 2025, ais.ösym.gov.tr. O zaman geldiği zaman gene eğer gündemde olursa hemen 1-2 dakikalık hatırlatma videosu çekerim. Ön başvuru süreci 14-21 Şubat 2025 tarihleri arasında ücret yatırılacak diyor arkadaşlar. Ücret ne kadar bilmiyorum ama tahminim 200 TL civarı olabilir. 2025 ücretleri ne oldu henüz kılavuzda yayınlanmamış. Arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir fırsat. Açıköğretim bölümleri de var. İktisat, işletme gibi 820 personel. Umarım sizler de istediğiniz bir yere atanmış olursunuz. Güncel ilanlar için beğenin, abone olun, paylaşın ve takipte kalın. Hoşça kalın.